Açılın, müsaade edin.
Hu Pakize, haber var mı çiftlikten?
Yok Hacer abla.
Aa, hanımı bulamadılar mı da? Bak sen, hiçbir alamet yok yani.
Yok.
Hmm. Bana sorarsanız hanım çoktan sizleri ömür.
Gülizar. Dilin kopsun da konuşama inşallah. Lafa bak ya.
Canım sanki benim dememle bulunacak mı yani?
Tövbe estağfurullah tövbe.
Hayret bir şey. Allah'ım Allah'ım şu Halide Hanım bir bulunsun da yoksa ben fıttıracağım bu çöplükte yani.
Hayırdır Gülizar, gene kim kızdırdı seni?
Elinin körü. Şu halime bak, toz toprak içerisindeyim. Çiftlikte hizmetçilik bitti, burada başladı.
He. Halide Hanım'ın duruşması yarın değil mi?
He, yarın. Allah kısmet ederse Halide Hanım kurtulacak, arkasından da ben kurtulacağım.
Niye ya? Ne var yani şurada geçinip gidiyorduk gül gibi.
He. Ama gülün ömrü az olur derler işte işte şimdi.
Neyse. Hadi kolay gelsin.
Yemin ediyorum var ya acayip rahatmış ha. Ha, ne de olsa patron koltuğu değil mi? <laughs> Kızım! Kız! Bak bakayım be!
Buyurun Ramazan Bey.
Ee, buyuralım bakalım. Kızım, bana bir dine acılı bir dine bir kahve yaptır bakayım sen.
Emredersiniz efendim.
Aa, yalnız köpüklü olsun. Eğer köpüklü olmazsa yemin ediyorum külahlar değişir ha. Yemin ediyorum Ramazan sana da yakışmadı değil ha. Çok eğlenceli lan.
Efendim? Cezaevi müdürü aradı.
Ne oldu ki ne kızım? Teyzeme bir şey mi oldu?
Halide Hanım saldırıya uğramış, şişlenmiş.
Ne diyorsun kız sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.